Fenerbahçe nasıl oynayacak ben sana söyleyeyim mi? Yine mecbur kanatla oynayacak. Jhon Duran tek santrafor olacak. Tamam mı?
Ha, tek santrafor dö- dönecek. Döner.
Bence dönecek. Bugün oynadığı gibi arkasına sen Talisca oynatır diyorsun. Oradan bekleri iter. Bence kanat oynatacak, oynatacak. Mecbur yine oynatması lazım.
Hı.
Fenerbahçe bu sistemle çok problem yaşar.
Hı.
Yani Türkiye Ligi'nde biraz göz boyar ama e, genel lige yaydığında e, yeter mi bilmiyorum. Şimdi burada Leroy Sané gibi oyuncular Galatasaray'ın kadrosuna da bir bakmak lazım. Bir tarafta Barış Alper, bir tarafta şey. Şimdi hadi diyelim Kerem'i aldın, oraya oturtturdun. E, Kerem o zaman niye alıyor? Sen öyle bir oyun yoksa Kerem'i ne yapacak Fenerbahçe?
Yani şu anki bu, bu bugünkü düzende oynamaz.
Abi şu an e, oyuncu yok çünkü elinde.
Evet.
Tadic yok, hani kanat yok ya.
Evet, evet, evet.
İşte Kerem'i aldığında Kerem sol kanat oynuyor. Nerede oynayacak? Bu sefer sol kanat, atıyorum İrfan sağ kanat.
Hı hı.
Hani yine eski e, sisteme dönecek öndeki. Ortada Jhon Duran olacak. Ama hani geçen sene oynadığı gibi. Ama bence burada Fenerbahçe'nin sağ kanadına transfer şart. Mesela Cengiz Ünder geldi gitti. Onlar zaten hani ne oldu bu kadar paraya alındı edildi ben anlamıyorum. Hani bir insanda birazcık Fenerbahçe'ye de geçtim ama profesyonellik yani futbol e, çabuk geçen sonra çok pişman oldular. Tamam kazanıl, kazandı, kazandıklarını kazan kazanacaklarını kazandıkları ama yazık günah yani.
Hı hı.
Bu yılları çok ararlar ben söyleyeyim.
Hı hı.
Cengiz Ünder falan hani burada çok iş yapabilecek klasmanda bir oyuncu ama futbol artık vücutlarından çıkmış, çok üzülüyorum ben yani. İsmail yok, Mert Hakan birinci kaptan piyasada yok. Yani bakmak lazım.
O da ilginç abi. Ee, yani kaptan olarak UEFA kadrosuna yazılmamış.
Ya o sistemi zaten ben anlamadım ya. Çok girmiyorum. Ne yapıyorlarsa yapsınlar. Çok beni ilgilendirmiyor. Ben o konulara çok fazla girmeyeceğim. Hep aynı şeyi konuşuyoruz. Ben yoruldum artık. Onlar yapmaktan yorulmadı. Nasıl istiyorlarsa yapsınlar.
Tamam.
Sonra da sezon başında, sezon sonunda biz niye şampiyon olamadık? Şampiyonumuz çalındı. Başkansın, kongre diyorsun ki üç şampiyonumuz çalındı. O zaman sen niye varsın? yedi senedir niye başkanlık yapıyorsun? Sen yedi senede üç tane şampiyonluk çaldırıyorsan sen başarısızsın kardeşim o zaman. Sen Fenerbahçe şampiyonluğunu ben mi koruyacağım yani? Sen başkan olarak şampiyon çaldırıyorsan senin abi şimdi bir düşünsene abi, psikolojik olarak düşün. Psikolojik üstünlükten bahsediyor. Ben size psikolojik üstünlüğü bir anlatayım mı? Şimdi Hakan Çalhanoğlu star bir oyuncu değil mi? Milli takım kaptanı. İki sene üst üste yanlış hatırlamıyorsam Şampiyonlar Ligi falan oynadı.
Evet.
Inter'in en kritik oyuncularından bir tanesi. Geçen sene de mükemmel bir sezon oynadı.
Hı hı.
Doğru mu? Galatasaraylıyım diyor adam. Galatasaray transferinde pürüz çıkıyor. Bu bir fırsat transfer. Parayı basacaksın, alacaksın ve bu psikolojik bir transfer.
Evet, kesinlikle.
Kesinlikle değil mi?
Hı hı.
Sonra gidiyorsun bu oyuncuyu almıyorsun. Teklif dahi yapmıyorsun. Çünkü oyuncuyu öyle arıyorsun.
Hı hı.
Geyik muhabbet herhalde. Şimdi Kerem Aktürkoğlu'nu alıyorsun. Galatasaray para kazanacak. Abi benim aklıma tek bir soru geliyor. Yani Ali Koç acaba Galatasaraylı mı diye ciddi ciddi düşünüyorum ben. Söyleyenler var sokakta da. Ya oğlum öyle şey falan diye susturuyorum. Ama baktığında Galatasaray'ı hep eleştiren şeyimizi çaldı. Ya düşünsene ya, Galatasaray benim şampiyonumu çal- çaldı. Ya. Ben başkanım üç sene. Ya Kerem Aktürkoğlu son çarem olsa da almam ben. Galatasaray buradan para kazanacaksın. Ben kazandırmam abi.
Hı.
Ben de böyle bir Fenerliyim. Kazandırmam abi. Ben Kerem Aktürkoğlu gibi otuz milyona elli tane oyuncu bulurum ben sana.
Aynen.
Al işte on üç milyona Kerem Aktürkoğlu bu oyuncudan daha iyi diyebilir misin?
Asla.
Al işte adam burada. Adı da burada. İkinci gol atan Hacı Musa. on üç milyon bonservis yazıyor. Belki otuz milyon versen banko alırsın. Olmaz bile otuzu. Ben sana söyleyeyim, Feyenoord'a gidip konuşsan Van Persie şu bu yirmi milyon yirmi beş milyon kapatırsın. Al oyuncu var işte. Almaz ama. Gidecek çünkü Galatasaray'a para kazandıracak. Sonra diyecek ki psikolojik ben bunu Galatasaray'ın elinden aldım. Galatasaray'ın elinden almadın ki. O zaten Benfica'nın oyuncusu, Galatasaray teklif yapmadı.
Hı. Evet.
Ama Hakan Çalhanoğlu'nu almış olacaktın.
Evet.
Şimdi soruyorum sana. Hakan Çalhanoğlu'nu alsaydın, Kerem'i de alsaydın üstüne psikolojik üstünlük olur muydu?
Olurdu.
Her türlü olurdu. Ama işte onlar bunu beceremiyor.
Ligde psikolojik lig e, ligde
Ama eleştiremiyorsun. Çünkü Allah gibiler. Hakan Safi yıldız bit bitecekmiş, bitecek. Ne zaman bitecek? Şampiyonlar Ligi'ne giremedikten sonra alacak. Ne zaman alacak yıldızları? Hep aynı hikaye.
bir aydır bir aydır bekleniyor.
Her sene birisinin önüne atıyorlar.
Evet, aynen.
Geçen sene Acun çıktı.
Hı.
Yapı var, şu var, yıkacağız, geçeceğiz, uçacağız, basacağız, kaçacağız. En-Nesyri hava yolları. Geçen sene Acun. Bak her sene birisi. Bu sene Hakan Safi çıktı. Seyret. Seyret, buradayız.
Hı hı.
Sezon sonuna kadar burada beraberiz. Bu, bu sene o çıktı. Her sene birileri çıkıyor. Hamdi Akın biraz ayağa kalkmaya başladı şimdi. Ben bu kulübün as başkanıyım. üç yüz milyon ver satayım matayım falan bir, bir konuşma tarzları. Aziz Yıldırım yönetimdeydi bizim. Nasıl bir konuşma tarzıysa bu.
O da Eylül'den sonra ayrılacağım dedi aslında.
Aziz Yıldırım, Az Yıldırım bu kulübün efsane başkanı. Bu kulübün babası çıktı orada masaya vurdu.
Evet.
Başkanlık herhalde yapmayacak. Yorulmuş belli.
Gibi gözüküyor. Evet.
Tamam mı? Ee, yaşı da başı da var. Ama çıktı yine kongreye yani ayağa kalkıyor, konuşuyor falan. Yani bunlar hep atar gider. Herkese atar gider.
Hı.
Ama işte bizim şampiyonumuz. E tamam abi, şampiyonluğu siz. Şimdi benim için ben başkan olsam Fenerbahçe'nin şampiyonluğu benim namusum kadar önemlidir. Sen üç kere şampiyonluk kaptırıyorsan, Fenerbahçe'nin şampiyonluğuna sahip çıkamıyorsan çıkıp bir de bunu yok işte ben başkan olduğum sürece yapmaz zaten. Her sene bir tiyatro.
Hı.
Sezon başı bu maçı herkes bekliyordu. Aynı tiyatro.